Babacığım, hediyeni beğendin mi?
Senin mutluluğunu görmek benim için en büyük hediye oldu.
Mutluyum babacığım. Çok mutluyum.
Konuşacağız. Konuşacağız.
Şeyma'cığım, ben senin Mete'nin kız arkadaşı olduğunu bilmiyordum. <laughs> O yüzden seni burada görünce çok şaşırdım. Tebrikler.
Teşekkür ederim.
Tebrikler Meteciğim.
Tebrik ederim Mete.
Teşekkürler.
Şeyma. Öykücüğüm, darısı başına. Canım benim ya. Bak ama ne olur üzme kendini, olur mu? Hem hemen evlenecekler diye bir şey yok ki. Sadece bir teklif bu. Ha? Tamam. Tamam. Bir şeyim yok. Öykü. Burcu iyiyim. Tamam. Yukarıya çıkalım mı biraz ha? Burcu. İyiyim. İyiyim. Sadece biraz acıyor, o kadar.
Burcu bize müsaade eder misin?
Tabii. Ne oldu Ayaz?
Hiç ağlama. Çünkü sana büyük bir iyilik yapacağım. Madem Mete'ye bu kadar aşıksın, her şeyi açıklayacağım. Neyin ne olduğunu artık herkes öğrensin. Pardon. Pardon. Bölüyorum, kusura bakmayın ama ben de bir şey söylemek istiyorum. Mete ve Şeyma kısa zamanda büyük bir aşk. Karşılıklı güvene dayalı bir ilişki.
Hepimiz onlar için çok mutlu olduk. Bize hep sorarlardı, ilk görüşte aşka inanır mısınız diye. Artık hepimiz onlar sayesinde cevabı biliyoruz. Her şey gönlünüzce olsun. Teşekkür ederiz Öykücüğüm. Hadi yemeklerimizi yemeye devam edelim. Sen bir gelsene ben.
Neyse Ayaz yine Ayazlığını yaptı galiba. Neyse ne diyorum?
Ne yapmaya çalışıyorsun sen?
Ne demek her şeyi açıklayacağım?
Ben sana güvendim.
Açıklayacağım şey seni ilgilendirmez Öykü.
Nasıl beni ilgilendirmez ya? Mete'den hoşlandığımı söylemekten bahsediyorsun. Bu tamamen benimle ilgili bir şey farkındaysan.
Ya seninle ilgili bir şey değil zaten. İşte...
Yeter artık. Karışma her şeye. Bırak ya. Sana mı düştü? Bırak bu işin peşini. Onlar evlenecek ve bu konu kapanacak. Ne olur elleme. Bırak herkes hayatını yaşasın. Onlar mutluysa ben de mutluyum.
İnsanın hayatında kendine yapabileceği en büyük kötülük nedir biliyor musun? Kendine yalan söylemek.
Beni bırak Ayaz. Lütfen.
Ortak neredesin ya?
Buradayız işte.
Ya ben evleniyorum, sen piyasada yoksun. Halbuki en çok senin sevinmen lazım. Ne de olsa kurtuluyorsun benden.
Hiç haberim olmadı. Yani böyle aniden pat diye karar vermen. Şaşırdım. Yani senlik hareketler değil bunlar. Mutlu musun?
Sence?
Acele etmediğine emin misin?
Ayaz'cığım sen aşk meşk işlerinden pek anlamadığın için böyle oluyor insan. Seviyorsun ve evleniyorsun.
Hayatım.
<laughs> Gel canım gel. Biz de Ayaz'la dertleşiyorduk. Çok şükür bir derdimiz yok tabii de. Bir dakika ya, siz peki anlaşamıyor musunuz ya? Aman diyeyim. Yani bir tarafta ortağım, bir tarafta müstakbel eşim. Aa, söylemesi de bir hoşmuş. Müstakbel eşim.
Değil mi?
Ayaz ne diyorsun? Müstakbel eşim senden geçer not aldı mı?
Merak etme ortak. Ben onun notunu çoktan verdim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.